Rüyadan nakibi ve işareti diyez işareti sekiz bin iki yüz on yedi noktalı virgülle eşraf görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Nakibi ve işareti diyez işareti sekiz bin iki yüz on yedi noktalı virgülle eşraf görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyadan nakibi ve işareti diyez işareti sekiz bin iki yüz on yedi noktalı virgülle eşraf görmek. Nakibi'l eşraf Peygamber Efendimizin S A beş soyundan gelen şerif ve seyitlerin başı olan kimseyi görmek, müjdeye ve düşmana galip gelmeye, şerif ve seyyid efendilerimizden yahut şerife ve seyyide hanımefendilerden birini rüyada görmek, eğer Peygamberimizin soyundan. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.